Evet arkadaşlar, ben Ali Osman Ozakgun. Size bugün Samsung J400F yani J4'leri arkadaşlar nasıl yazılım yüklenir arkadaşlar onu göstereceğim. Bunun için önce arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Bir boş Google sayfası açacağım arkadaşlar. Yeni pencere. Bu yeni pencerede arkadaşlar bir uygulama indireceğiz. Bu uygulamada arkadaşlar frija uygulaması. Biliyorsunuz frija uygulaması benim videolarımda var. Oradan da açıp bakıp seyredebilirsiniz. Samsung'ların tüm Samsung'lar arkadaşlar model numarasını girerek yazılım indirmemizi sağlayan bir uygulama. Şöyle yazıyorum. XDA'nın bir uygulaması arkadaşlar. XDA'da yayınlanmış bu uygulama. Bakın şuraya geliyorum en üstte. Şuradan aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Bakın burada download linki var. 1.43'ü son versiyonmuş arkadaşlar. Onu indiriyorum. Masa üstüne bırakıyorum arkadaşlar. İkincisi de arkadaşlar yazılımı indirdiğimiz yazılımı telefonumuza atmaya yarayan arkadaşlar Odin programı. Odin programını indiriyorum arkadaşlar. Şöyle Odin download yazmam yeterli. Şimdi bazen farklı sayfalar çıkıyor arkadaşlar. Odin download yazdığında bakın geldi en üstte. Bakın buradan şöyle aşağı iniyorum. Bakın şurada 3.13.1 butonu var. Ona tıklıyorum. Buradan da arkadaşlar burada bulunan 3.14.1'i indiriyorum son versiyon ya da 3.13.1'i de indirebilirsiniz. Fark etmez. Sonuçta ikisi de aynı uygulama. Aralarında bir fark yok. Sadece model farklılıkları olabiliyor bazen. Bunu indirdim arkadaşlar. Bakın önce şu frija uygulamasını bir zip'tan çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle üste getiriyorum. Bakın şöyle geldim. Burada frija uygulamasını çalıştırıyorum. Buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi daha önce i545 için bir yazılım indirmişim. Burada arkadaşlar ben kendi yazılımımı indireceğim şu an. Burada SGH-J400 yazıyorum. Ülkeye de arkadaşlar Tur yani Türkiye yazıyorum. Peki bu kodu nereden öğreneceğiz arkadaşlar? Ben şu an telefondan bakacağım. Bu kodu arkadaşlar telefonunuzun arkasında pilini çıkardığınız zaman alt bölümde yazıyor. Burada benimkinde arkadaşlar SM-J4 J700F yazıyorum. J400F yazıyormuş arkadaşlar. Buraya direkt yazacağım şey arkadaşlar şu. Bunu nereden öğreneceğiz arkadaşlar? Dediğim gibi arkadan pili çıkartıyorsunuz ve pilin altında model numarası yazıyor. Ama bazı cihazlarda arkadaşlar biliyorsunuz pil çıkmıyor. Bunlarda da arkadaşlar arka kapağın alt kısmında yazıyor. Onu da zaten resimlerini koyuyorum. Şimdi buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şunu SM J400F diye yazdım arkadaşlar. Check update yapıyorum. Tabi yanlış yaptım. Şu manueli kaldıracağız arkadaşlar. Otomatiği seçeceğiz. Tur yazı olarak seçtim. Tabi J400 diye bir cihaz yok arkadaşlar. J400F var. Çünkü bizim şeyimizde J400F yazıyor. Telefonumuzun arkasında. Bakın son çıkan versiyonu burada Android 10. Yazılımın ismi, kaç megabayt boyutu olduğunu ve oluşacak dosyanın ismini bize gösteriyor. Buradan download tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buradan masa üstünü seçiyorum ve kaydet tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buraya masa üstünden başlayacak indirmeye. Evet, download started dedi. Bakın burada altta ve şu an yazılımımızı indiriyor. Arkadaşlar bu yazılım bitecek. Bittikten sonra arkadaşlar telefonumuzu atacağız Odin vasıtasıyla. Önce yazılım bitmesini bir bekleyelim.
Bu bir 5-10 dakika sürebiliyor arkadaşlar. Tabii arkadaşlar bu internetin hızınıza göre değişiyor. Eğer hızınız yüksekse daha hızlı indirecektir. Yavaşsa daha yavaş indirecektir. O yüzden sabırlı olmakta fayda var arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi download'ımız bitti. Bakın download complete olarak buraya yazdı. Dosyamız da burada oluştu. Arkadaşlar bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Frija ile işimiz bitti. Bunu sağ tuştan tıklayıp arkadaşlar dosyaları masa üstüne çıkartıyorum. Bakın şöyle 4 parçalı bir uygulama arkadaşlar bu. 4 parçalı bir yazılım dosyası. Bunu indirsin. Bu arada biz Odin programımızı da çıkartalım arkadaşlar. Onu da buraya koyalım. Gördüğünüz gibi Odin programımız da geldi. Burada Odin programımız bu arkadaşlar. Önce dosyalarımız bir çıksın. Şimdi dosyalarımızı çıkardıktan sonra arkadaşlar Odin programımızı da çalıştıracağız. Odin programımızı bekleyelim ve dosyalarımız da çıksın. Şimdi burada arkadaşlar göstereceğim şimdi ben size bitirsin işlemini. Evet arkadaşlar, yazılımımız buraya çıktı. Bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyalarımızı çıkardık. Burada 5 tane dosya var. Arkadaşlar bunların sadece 4'ünü seçiyoruz. O yüzden bunlar arkadaşlar genel anlamda internette 4 parçalı dosya olarak söylenir. Burada sadece 2 tane CSC dosyası var arkadaşlar. Home CSC ve normal CSC. Burada arkadaşlar bunlardan ikisinden birini seçebiliyorsunuz. O yüzden 4 parça seçilebiliyor. O yüzden bunlara 4 parçalı dosya deniyor. Bunu kapattım arkadaşlar. Buradan dosyalarımızı gördük. Burada Odin programımızı çalıştıralım. Odin programımız 3.14 birimiz var burada. Onu çalıştırdım. Buna OK diyoruz. Bakın. Burada arkadaşlar bakın bu BL, AP, CP, CSC bölümleri var. User data bölümü var. User data hiç kullanmıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle cihazımı bağlayacağım. Önce şu bağlı olanları bir sökeyim arkadaşlar. Şunu bağlı olanları bir çıkartayım. Evet, şu an arkadaşlar cihazımı normal modda telefonumu bağlıyorum bilgisayara. Bakın şöyle ekranda da zaten şarj aldığı işareti çıktı. Bakın burada arkadaşlar normal modda COM22'de gördü. Cihazımız COM22'de gözüküyor ama bu şu an kapalı, yani download modda değil normal moddayken böyle arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şu. Buradan BL yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Bakın indirdiğim dosya J400 dosyası. Bakın burada BL ile başlayan seçiyorum. Burada basit yapmışlar bu bölümde arkadaşlar. AP ile bölümü seçtiğim zaman arkadaşlar bakın AP ile ilgili seçiyorum. Burada biraz bekliyor arkadaşlar. Önce check yapıyor dosyaları. Bir kontrol ediyor. Bir sıkıntı var mı yok mu diye. Ondan sonra seçiyor arkadaşlar. O yüzden biraz bekleyerek devam edeceğiz. Birazcık daha bekleyelim. Biraz beklemek istiyorum. Bu arada cihazımız açık. Gördüğünüz gibi.
Dosyamız bir seçilsin arkadaşlar önce. Evet arkadaşlar, AP'yi de seçti. Burada CP var. CP tıklıyorum arkadaşlar. Bakın CP ile başlayanı seçiyorum. Bir de arkadaşlar burada CSC bölümü var. Bakın burada şimdi iki tane CSC var. Bir normal CSC, bir Home CSC arkadaşlar. Peki aralarındaki fark ne arkadaşlar? Şimdi burada Home CSC'yi seçerseniz arkadaşlar cihazınızın içinde bulunan hiçbir yazılım, hiçbir dosya silinmeden yazılım atar arkadaşlar. Normal CSC'yi seçerseniz arkadaşlar cihazınızı formatlayarak yazılım atar. Peki neden böyle konulmuş arkadaşlar? Şimdi bazen cihazlarınız açılmaz duruma geliyor. Hiç açılmayacak şekle geliyor arkadaşlar. O gibi durumlarda arkadaşlar cihazınızda bir yazılımsal arıza olduğunda arkadaşlar ben normal CSC'yi seçmenizi tavsiye ederim. Ama sadece güncelleme yapmak istiyorsanız, yani yazılım versiyonunu yükseltmek istiyorsanız arkadaşlar o zaman buradan Home CSC'yi seçmenizi tavsiye ederim. Ben de Home CSC'yi seçeceğim ama istiyorsanız normal CSC'yi de seçip yazılım atabilirsiniz. Şu an hepsi hazır arkadaşlar. Fakat tek eksiğimiz cihazımızı download almamız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar küçük ekranda görüyorsunuz. Cihazımızı önce kapatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyalarımızı seçtik. Küçük ekranda görüyorsunuz cihazımızı download moda aldık arkadaşlar. Bunun için ses kısmı, orta tuş ve power tuşunu üçünü birlikte basıyoruz. Volume up diyerek arkadaşlar cihazımızı download moda alıyoruz. Gördüğünüz gibi yazılımımız seçildi. Her şey hazır. Arkadaşlar unutmayın. Bu yazılımdan önce muhakkak cihazınız eğer açılıyorsa cihazın içinde bulunan Google hesabınızı silin. Arkadaşlar varsa Google ve Samsung hesapları, bunları silin. Eğer bunları bilmeden atarsanız arkadaşlar cihazınız ana açılış ekranında kalır ama sonuçta Google hesabınızı biliyorsanız, şifrenizi biliyorsanız sorun yok. Ama Google hesabınızı bilmiyorsanız ya da şifreyi hatırlamıyorsanız arkadaşlar muhakkak cihazınızın içinden yazılımı sildikten sonra yazılım atın. Ben şimdi yazılım atmadan önce bunları size tekrar tekrar söylüyorum ki sonradan sorun çıkmasın. Ama bir sorun çıkarsa da arkadaşlar bana muhakkak yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar size yardım etmeye çalışacağım. Dosyalarımızı seçtik. Cihazımız download modda arkadaşlar. Start diyerek yazılımımızı başlatıyoruz. Bakın bu bölümler arkadaşlar hangi bölümlere yazılım attığını görebiliyorsunuz. Buradan yazılımın ilerlemesini görüyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar bu ekran içinde de bakın buradan da hangi bölümlere yazılım attığını görebiliyorsunuz. Ayrıca telefonun ekranından da arkadaşlar bakın alt bölümde burada yazılımın ilerleme durumunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Yazılım bu şekilde. Şimdi yazılımımız bitsin. Bittikten sonra telefonumuz açılsın. Oradaki ayarlamalarımızı da yapalım. Ondan sonra işlemimiz bitmiş sayılır arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pas olarak bitti. Ne kadar zamanda attığını burada gösteriyor. Ayrıca telefonumuzun da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sıfırlamalarını yapıyor. Burada arkadaşlar Yeşil olarak bittiği için bir sorun olmadığı gözüküyor. Eğer bu kırmızı ya da turuncu olsaydı arkadaşlar bir yazılımınızda ya da telefonunuzda bir sorun olduğunu gösterirdi arkadaşlar. Fakat gördüğünüz gibi sorun olmadan pas şeklinde, yani olumlu olarak bitirdi. Burada işlemimiz bitti arkadaşlar. Telefonumuzun artık sadece telefonumuzda işlemimiz kaldı. Yazılımsal bölümü bilgisayarda bu kadar arkadaşlar. Basit yani, sonuçta burada dosyayı indireceksiniz, açacaksınız. Buradan seçim bölümünü ben size anlattım. BL'yi, AP'yi, CP'yi arkadaşlar. Bu kısımları anlattım. Tek yapmanız gereken start tuşuna basmak arkadaşlar. Ondan sonra yazılımımızı atmak. Şu an cihazım yine COM22'de gözüküyor. COM22 olarak normal modda. Şimdi cihazımız bir açılsın. Açıldıktan sonra oradaki işlemlerimizi bitirelim arkadaşlar. İşlemimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Telefonumuz açıldı. Başlat bölümüne basıyorum arkadaşlar. Buradan Türkçeyi seçtim. Sonraki diyorum. Biraz bazen bekletebiliyor arkadaşlar. Buradan atla diyorum arkadaşlar. Atla bölümünü seçiyorum. İleri diyorum. Daha sonra dedim. Tekrar ileri dedim arkadaşlar. Şimdilik bunu atla diyorum arkadaşlar. Yine de atlansın diye de atlıyorum. Tekrar atla diyorum. Evet arkadaşlar, buna da geç diyorum. Ve işlemimiz bitti arkadaşlar. Bitti diye yazıyor zaten. Son olarak son bir işlemi kaldı, onu da halletsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Cihazımız açıldı. Bir ekranımız gelsin. Ekranımız geldikten sonra arkadaşlar işlemimiz bitmiştir.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranımız geldi. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Basit bir işlem, hepinizin kolaylıkla yerine getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gibi işlemimiz bitti. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Kanalımız bir iyi, yavaş da olsa bir şekilde yükseliyor. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışalım arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.